Efendim, Allah'ın selamı, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerinde olsun. Rabbim razı olduğu ve sevdiği kullarından eylesin inşallah. Ben Mehmet Demir. Bugün önemli bir hadiseden bahsedeceğiz. Başkalarının kuyusunu kazanlar. Onlarla ilgili önemli bir hadiseden bahsedeceğiz. Ve İslamiyet doğduktan sonra kısa zamanda yayılmaya ve kendine taraftar toplamaya başladı. Bu durum Arap ileri gelenlerinden imana gelmemiş bulunan bazı kimseleri huzursuz ediyordu. En başta Ebu Leheb ile Ebu Cehil de bunların başında gelmekteydi. Küfür ve inkarın melun bayrağını ellerinden düşürmeyen bu iki kişi büyük bir telaş ve endişeye kapılmışlardı. Çünkü İslamiyet bir gün zafere ulaşırsa hem ata yadigarı putperestliklerinden hem de bir yığın menfaatlerinden olacaklardı. İslamiyet mesela Allah'a inanmasını, içki içilmesini ve iman eden herkese kardeş gözüyle bakılmasını, aynı zamanda eşit muamele edilmesini şart koşuyordu. Halbuki İslam'dan önceki Arapların tam 360 tane putları vardı. Bunlara Allah diye tapıyorlardı. Varlıklı ailelerin sofralarında içki su yerine içilmekteydi. İleri gelen Araplar fakir ve yoksul olanlara köle gözüyle bakıyor ve onlara etmedikleri haksızlık ve işkenceler kalmıyordu. Kız çocuğu dünyaya gelenler bunu uğursuzluk sayarak bu masum yavruları vahşice diri diri gömüyorlardı. İşte İslamiyet bütün bu vahşilik ve haksızlıklara dur diyordu. Bütün insanları Allah birdir bayrağının altına toplanmaya çağırıyor ve bu birliğin içine girenleri de hep kardeş olarak ilan ediyordu. Haksızlıkların asla yapanlarının yanına kalmayacağını bildiriyordu. Boynuzsuz koyunun boynuzlu koyundan hakkını alacağı, ilahi adaletin tecelli edeceği kıyamet hesaplaşmasından söz ediyordu.
Bu durum karşısında Arap ileri gelenlerinin çıkarları ve kurulu düzenleri nasıl bozulmaz ki? Nasıl rahatsız olmazlar ki? Elbette olurlar. İslamiyet'in günden güne artan bir hızla yayılıp güç kazanmasını hele Ebu Leheb ile Ebu Cehil çok içerliyordu. Ne yapıp edip bu dinin ilerlemesine engel olmalıydılar. Onun için de bir seri planlar hazırlıyorlardı. Baştaki cihan güneşi sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ortadan kaldırmayı göze aldırmışlardı. Ebu Cehil bir gün şöyle bir tuzak hazırlamıştı. Evine girilen yolun üzerine bir kör kuyu kazdıracak, sonra da bir bahaneyle Hazreti Peygamber'i evine çağırarak kör kuyuya düşmesini sağlayacaktı. Nitekim adamlarını toplayarak evin cümle kapısının önünde bir kör kuyu kazmalarını emretti. Kuyu kazılıp üstü de ince tahtalarla kapatıldıktan sonra ince kumlarla belli edilmez bir şekilde iyice örtülür. Lanetlik Ebu Cehil de çok hastayım diye Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haber saldılar. Adamlarına da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelip kuyuya düştükten sonra toprakla üzerini tamamen örterek orada helak olmasını sağlamalarını emretti. Hastalık haberini alan Peygamberimiz baş düşmanı olduğunu bile bile belki imana gelir diye hemen Ebu Cehil'in evine koşup geldi. Tam evin kapısının önüne kör kuyunun yanına yaklaşmıştı ki karşısına Cebrail aleyhisselam çıkarak hazırlanan tuzağı haber verdi ve kendisine içeriye girmekten men etti. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemen geri döndü. Hizmetçilerinden durumu öğrenen Ebu Cehil de yatağından kalkarak ardına düştü. Güya neden döndünüz ey Allah'ın elçisi diye soracak ve gönlünü aldıktan sonra içeri buyur ederek kör kuyuya düşmesini sağlayacaktı. Fakat ne ilginç ilahi tecellidir ki kör kuyunun varlığını unutarak içine kendi düştü. Evet, boşuna dememişler ya. Evet güzel dostlar, boşuna dememişler ya. Başkalarının kuyusunu kazanlar kazdığı kuyuya bir gün kendi düşer diye.
Kuyu içinde imdat kurtarın diye acı acı bağırmaya başlayan Ebu Cehil'i kurtarmak için kuyunun ağzı başına toplanan adamları ip attılar. Fakat ip yetişmedi. Ebu Cehil ipi bir türlü yakalamıyordu. Çıkarıp ikinci bir ip ekledikten sonra ikinci defa saldılar. Üçüncü, dördüncü defa ipi ekleyip saldılar. Yine tutamadı. İpi her ekleyip saldıklarında kuyu daha boyuna derinleşiyor ve Ebu Cehil de bir türlü ipi yakalayıp da dışarı çıkamıyordu. Baktı ki çıkacağına boyuna dibe doğru inmekte. Bunun üzerine adamlarına seslenerek bana Hazreti Peygamber'i çağırın. Çünkü beni buradan ancak o kurtarır diye emretti. Gidip Hazreti Peygamber'i çağırdılar. Kuyunun başına gelen sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ey Ebu Cehil! Allah'a ve Resulüne iman edersen eğer seni bu kör kuyudan çıkarırım. Yoksa burada geberip gidersin. Tabii ki çaresizlik içinde kalan Ebu Cehil içinden değil de fakat dilinden evet diyordu. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kuyuya elini uzatır uzatmaz Ebu Cehil hemen yakalayarak yeryüzüne çıktı. Orada bulunan herkes şaşırıp kalmıştı. Öyle ya, Ebu Cehil en uzun iple çıkaramamışlardı. Hazreti Peygamber eliyle nasıl çıkarabilmişti? Bu imkansız bir şeydi. Fakat değildi. Çünkü bu bir mucizeydi. Ama kimlere göre? İman edenlere göre, iman etmeyenlere göre ise bir sihirdi. Nitekim Ebu Cehil de daha çıkar çıkmaz sevgili Peygamberimize "Ey Muhammed, sen büyük bir sihirbazsın" diyerek gerçekten de bu hadisenin sihirlikle bir tarafı yoktu. O tamamen kuvvet ve kudretine son olmayan Allah'ın peygamberine bahşettiği bir mucizeydi. Hem de başkalarının kuyusunu kazmaktan başka bir işi olmayan kimselerin kendi kazdığı kuyuya kendilerinin düştüğünü gösteren bir mucize. O yüzden sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin kardeşinin kuyusunu kazan kimse kazdığı kuyuya er geç kendi düşer. Ulu Allah cümlemizi kendi işiyle uğraşan, başkalarının kuyusunu kazmayan kullarından eylesin inşallah.